Uzun süredir kafanı kurcalayan o sorunun cevabını bugün verelim istersen. MSÜ'de ne sorulabilir? MSÜ bugüne kadar ne sormuş? İşte bugün seninle bunun analizini yapacağız. Acaba neler sorabilir bu sene? Bunun analizini yapacağız. Genellikle dikkat ettiği yerler neresi? TYT ile arasında bağlantı var mı? Hani onda sorulup diğerinde sorulmayan ne gibi? Bunların hepsini seninle beraber bugün inceleyeceğiz dostum. O zaman çok da vakit kaybetmeden istersen tablomuza geçelim. Şimdi çok değerli insan, bak tabloda Milli Savunma Üniversitesi sınavı yani MSÜ dediğimiz sınavda 2018'den 2025'e kadar neler sorulmuş burada tablo haline getirdim. Tek tek sorulara baktım. Hangi alt başlıklardan olduğunu incelemeye çalıştım. Mesela bak 2018'de buradan soru gelmemiş diyebilirsin de aslında orada müfredatla alakalı da bir durum vardı. Çünkü aynısı nerede de geçerli? TYT'deki dağılımda da geçerli. Bak TYT'deki dağılımda da 2018'de oradan soru yok gördüğün gibi. Şimdi 2019'a geldiğimizde veya işte 2019, 2020 böyle baktığımızda şöyle bak yaklaşacağım. Kimya disiplinlerinden sormuş bir soru. 2020'de yine kimya disiplininden sormuş. 2021'de sormamış. 2022'de laboratuvar malzemelerinden bir tane soru gelmiş. 2023'te laboratuvar güvenlik işaretleri var ya, o şekiller vardı hatırlarsan. Onlardan sonra kimya disiplinleri, sonra laboratuvar güvenlik işaretleri. Bak dikkat ettiysen genellikle kimya disiplini ve laboratuvarla ilgili sorular gelmiş. Peki gelmeyen yer var mı burada? Var. Yani acaba soru gelir mi diye düşüneceğimiz yer neresi biliyor musun? İşte kimyanın sembolik dili, bu element isimleri, bileşik yaygın adları falan gibi oradan soru gelebilir mi? Neden olmasın? Gelebilir ama diğer bir şeyle de baktığımızda sonuçta laboratuvar malzemesi, güvenlik işareti falan bunları sormuş. Bir önceki sene kimya disiplini, yani bu sene kimya disiplini ya da işte kimyanın sembolik diliyle ilgili bir soru gelebilir mi buradan? Gelebilir. Bir de bakalım şöyle bir ilginç durum var. Şunu da inceleyelim. Mesela 2019'da kimya disiplininden soru gelmiş ya MSÜ'de. O sırada TYT'den ne sormuş? Bakalım. TYT'den sembolik dil sormuş gördüğün gibi. Yani aynı yeri sormamaya çalışıyorlar galiba. Şimdi bak mesela 2020'de nereden soru gelmiş? İş sağlığı ve güvenliğinden. Yani o laboratuvar malzemeleri, işaretler falan var ya, oradan gelmiş. Ama 2020'de yine kimya disiplininden sormuş. 2021'de nereden soru gelmemiş? Kimya biliminden gelmemiş. Ama şeyde ne sormuş? Sembolik dilden sormuş. Gördün mü? Peki 2022'ye bakalım. 2022'de laboratuvar malzemeleri ama burada ne sormuş? Kimya disiplinleri kısmından soru gelmiş. 2023'e geldiğimizde sembolik dil var. Fakat burada ne var? 2023'te laboratuvar var. Gördüğün gibi aynı konuya değinmemeye gayret etmişler sanki. Öyle bir his uyandırıyor. Mesela 2025'te ne sorulmuş? Sembolik dil sorulmuş. Peki bizde ne sorulmuş? Yani MSÜ'de ne sormuşlar? Laboratuvar güvenlik işaretleri sormuşlar. Örnek veriyorum. Mesela diyelim bu sene MSÜ'de sembolik dille ilgili soru geldiyse o zaman ne beklemek lazım TYT'de? Laboratuvar güvenlik işaretleri, laboratuvar aletleri veya işte nereden? Bu şeyden Neydi onun ismi? Kimya disiplinleri. Yani buralardan soru beklemekte fayda var. Yani MSÜ bize aslında TYT'de nereye sorabileceklerine dair de aslında bir fikir vermiş olacak. Ama bu sene dikkat etmemiz gereken kimya disiplini ve sembolik dil olabilir diye düşünüyorum. Peki atom ve periyodik sistem konusuna geldiğimizde her sene garanti soru var. Yani buradan her sene soru sorulacak ve çok ilginç bir şey var. Onu göstereceğim sana. Bak 2018'de periyodik özellikler, 2019'da periyodik özellikler, sonrasında bak ilginç bir örüntü dikkatini çekecek. 2020'de izotop, izoton, izobar yani atomun yapısı var. 2020'de periyodik özellik. 2022'de atomun yapısı, 2023'te grup periyot özellikleri, 2024 atomun yapısı, 2025 periyodik özellik. O zaman bu sene atomun yapısı kısmı ile ilgili soru beklemekte fayda var. Yani izotop, izoton olabilir veya işte bir tane element ya daha doğrusu bir iyon verir. Elektron sayısı, proton sayısı falan bunların kıyaslaması, atom modelleri, hani burayla ilgili bir soru bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Acaba diğerinde bununla uyumlu bir şey var mı ona bakalım istersen. Burada da mesela periyodik sistem sormuş, öbüründe de sormuş. 2019'da da bak periyodik sistem sorusu gelmiş. Zaten şöyle bir şey var. Bu TYT'de periyodik sistemle ilgili çok soru geliyor zaten. Periyodik sistem gelmedi mi zaten atomun yapısı geliyor. Ama ilginç bir şey var mı? Yok, evet, genel olarak burada periyodik sistem sormadığında atomun yapısı sorması gerekiyor. Bir sene ikisini birden sormuş gördüğün gibi. Peki burada ne sormuş? Bak periyodik sistem sormuş. Burada da periyodik sistem sormuş. Demek ki Milli Savunma Üniversitesi ile TYT'nin atom ve periyodik sistem konusu ile ilgili sorularda benzer şeyleri sorabiliyor. Yani aynı alt başlıktan soru gelebiliyor demek ki. Burada o zaman her yerine dikkat etmekte fayda var ama bu sene sanki atomun yapısı gelecekmiş gibi duruyor. Nerede? MSÜ'de. Kimyasal türler arası etkileşimlere baktığımızdaysa 2018'de iki tane soru gelmiş ki aşağı yukarı genellikle bir soru gelmiş ama iki tane soru sorulduğu yerde var ki zaten ben ne diyorum? Hep kimyasal türler arası etkileşimler çok önemli konu diyorum ve mesela 2018'de iyon adları ile ilgili bir soru ve bağ türleri ile ilgili bir soru gelmiş. Yani her tarafını ele almış diyebilirim. Burada mesela 2019'da güçlü ve zayıf etkileşimlerle ilgili bir soru gelmiş. 2020'de gelmemiş. 2021'de güçlü ve zayıf etkileşimler, bir de bileşik adlandırma ile ilgili soru sorulmuş gördüğün gibi. Sonra 2022'de Lewis yapısı ile ilgili bir soru gelmiş. Sonra 2023 zayıf etkileşim, sonra güçlü etkileşim, sonra zayıf etkileşim. Yani buranın her yeri önemli, onu söyleyebilirim. Yani burada her yerden soru gelebilir. Uzun süredir sormadığı bir şey var mesela. Ne? Bileşik adlandırma. Bu sene soramaz mı? Olabilir ama standardı bozmayıp mesela güçlü etkileşimlerle ilgili bir soru da sorabilir mi? Tabii ki sorabilir dostum. Peki buna karşılık TYT'de ne oluyordu? TYT'de bakıyoruz. Çoğunlukla güçlü etkileşimlerden soru geliyor veya zayıf etkileşimlerle ilgili soru geliyor. Yani Fiziksel kimyasal değişimlerle ilgili zaten buradan az soru geliyordu. Burada da zaten bariz bir şekilde gözüküyor. Sorulmamış bugüne kadar ama sorulmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Yani kimyasal türler arası etkileşimlerin baştan sona her yeri çok çok önemlidir. Onu söylemiş olayım. Bir diğer konumuz maddenin halleri. Her sene soru gelen bir başka konumuzdur ki burada en önemli kısım genel olarak sıvıların özellikleridir. Onu söylemiş olayım. Yani en fazla soru hem TYT'de hem MSÜ'de sıvıların özellikleriyle ilgili gelecek. Çünkü burada çok detay var. Yani viskozitesi var, işte kaynama, buharlaşma var, hal değişim grafikleri var, var oğlu var. Yani burada bayağı bir bilgi var. Bundan dolayı sıvıların özellikleriyle ilgili soru gelme olanağı daha fazladır ki burada gözüküyor, bak görüyor musun? Mesela 2018'de hal değişim grafikleri var. 2019-2020'de gazlarla ilgili sormuş ama sonrasında hep gördüğün gibi sıvıların özellikleri ve hal değişimiyle ilgili sorular gelmiş. Yani bu senede oraya ağırlık verecektir ki zaten kritik konular kampında da özellikle sıvıların özellikleriyle ilgili kısmı daha detaylı işledim. Çünkü en fazla soru oradan geliyor. Aynısı TYT'de de var. Karşımıza o çıkıyor. Bak görüyor musun? Sıvıların özellikleriyle ilgili soru sayısı diğerlerine göre oldukça fazla oluyor. Şimdi burada 2018'de müfredat dışı, yani şu anda müfredat dışı olan bir sorumuz var ki işte su arıtma. Abi hocam vardı zaten, tamam ama su arıtma basamakları yok şu anda. Yani o zaman öyle bir soru gelmiş. TYT'de o da gelmemiş gördüğün gibi. Yani doğa ve kimya ile ilgili soru gelme ihtimali oldukça düşük. Onu da söylemiş olayım. Kimyanın temel kanunları, mol ve hesaplamalarla ilgili evet soru gelecek. Her sene bir tane sorulmuş gördüğün gibi. Bu sene mol bekliyorum ben açıkçası. Hani burada mol daha böyle baskın geliyor nedense. Bak tepkime türlerini sormuş. Hesaplamalar sormuş. Mol sormuş. Sonra üst üste hesaplamalar sormuş. Yani bu sene mol sorma ihtimalini nedense böyle daha kuvvetli görüyorum. Ama tabii ÖSYM ne yapacağı belli olmaz. Yine gidip ne yapabilir? Kimyasal tepkimelerden sorabilir veya işte kimyasal hesaplamalardan sorabilir. Onu mesela tyt olarak baktığımızda ise TYT'de şey dağılım var. Böyle düzgün bir dağılım var. Temel kimya kanunları ile ilgili bu hani kütlenin korunumu, katlı oranlar, sabit oranlar, ona ile ilgili bak böyle belirli aralıklarla soru sorulmuş. Mesela bu sene olabilir gibi bir şey aklına geliyor insanın bu örüntüden dolayı. Mesela bak kimyasal hesaplamalarla ilgili bu sene sormuş. Belki bu sene sormayabilir. Bak bakalım başka ne var? Ha, mol kavramı şurada gördüğün gibi. Yine mol de olabilir ama MSÜ'de nedense mol sorulma ihtimali böyle daha çok yakın geliyor. Daha sıcak geliyor. Ama tabii ki yine her yerine bakacaksın. Ama diyelim ya hocam ben eşit ağırlıkçıyım, bakmak istemiyorum veya işte zaten bu sınava öylesine giriyorum. Mol konusunda da çok çalışamadım. Mol hesap şu konu çok uzun bir konu. Hepsine çalışamadım. O zaman yani mole bakmakta fayda var diye düşünüyorum dostum. Karışımlar her sene garanti soru gelen bir kısımdır ki minimum bir soru geliyor. İki soru sorulduğu yerde var ki çoğunlukla derişim hesaplama ile ilgili soru gelmiş son yıllarda. Ama mesela bak karışımların özellikleri, derişim hesaplama. İki tane soru sorulduğunda derişim hesaplama ve koligatif özellikler yorum sorusu gelmiş. Sonra ne var? Derişim hesaplama gördüğün gibi ayırma yöntemleri. Çoğunlukla derişim hesaplama ile ilgili soru geliyor burada. Peki buna karşılık şeyde ne var?
TYT'de ne var? Homojen heterojen karışımlardan çok fazla soru gelmiş. Yani yine bu derişim hesaplama falan da bunun içerisinde. Başka ne var? Ayırma saflaştırma teknikleri dediğimiz kısım ki işte yani ayırma yöntemleri. Oradan az soru geliyor gördüğün gibi. Yani çoğunlukla neyden bahsediyoruz? İşte homojen karışımlar içerisinde dahil edebileceğimiz şeyler ki işte çözelti derişimlerinin hesaplaması, koligatif özellikler, bunları söyleyebiliriz dostum. Asitler, bazlar, tuzlar, bundan da garanti soru gelecek. Yani bak garanti garanti soru gelecekler belli. Elimizin altında. Atom periyodik sistemden kesin soru var. Kimyasal türler arası etkileşimden kesin soru var. Maddenin halleri garanti. Başka ne var? Mol kavramı, hesaplamalar, buradan bir tane gelecek. Karışımlardan kesin gelecek. Asitler, bazlar, tuzlardan kesin gelecek. Kimya her yerdeden sorulmayabilir. İşte doğa ve kimyadan sorulmayabilir, ihtimaldir. Ama diğer konular, yani bu iki konunun dışındaki konulardan soru gelmek zorunda gibi bir şey zaten. Yani evet, birisini mesela eleyecekse, örnek veriyorum kimya bilimini elediğinde diğerlerinden birinden iki tane soracaktır. Ama genel olarak bak şunlardan hep soru gelen kısımlardır ki zaten 7 soruyu buradan tamamlamış oluyoruz değil mi? Şu şekilde tamamlamış oluyoruz. Yani değil mi? 7 mi oldu? Kaç oldu? Saymayı da unuttum la. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Yani her konudan bir tane gibi. Ama işte nereleri, hangi kısımları, onları işte şu anda sana kafanda oluşsun diye söylemeye çalışıyorum. Mesela asitler bazlara geldiğimizde ise ne sorulmuş? Önce bazların özellikleri, amonyakla ilgili bir soru sorulmuş. Sonra asidik oksitlerden karbondioksitle ilgili bir soru sorulmuş. Sonra asidik bazik oksitler var yine. Sonra metal asit tepkimeleri, nötrleşme tepkimeleri, gördüğün gibi metal asit tepkimeleri ve asit bazların özellikleri. Nötrleşme tepkimeleri bu sene olabilir mi? Neden olmasın? Olabilir. İşte metal asit tepkimelerini de genellikle soruyor ama nedense nötrleşme tepkimeleri veya işte yine bir madde verip şuradaki gibi o madde üzerinden de sorular sorabilir. Ama yani genel olarak söylüyorum. Yani burada da nötrleşme tepkimeleri kısmı, yani asit bazların tepkimelerine şöyle bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Ne var bir de şey var, polimerlerle ilgili bir soru gelmiş. Ne zaman gelmiş? 2019'da gelmiş. Onun dışında kimya her yerdeden soru genellikle az geliyor. Onu da söylemiş olayım. Mesela buna karşılık asitler bazları şuradan inceleyelim. Bak asit baz tepkimeleri görüyor musun? Çoğunlukla soru oradan geliyor. Ama asit bazların özellikleriyle ilgili daha az soru geliyor. MSÜ de aşağı yukarı bunu yapmaya çalışıyor. Mesela son kısımlara baktığımızda asit bazların özelliklerinden soru gelmiş MSÜ'de ama TYT'de bu tepkimeleriyle ilgili soru gelmiş. Ama tabii ki bak metal asit tepkimeleri burada da yine işte şey var. Asit bazların tepkimeleri yani aynı da olabiliyor, farklı da olabiliyor. Mesela ilk konuda söylemiştik hani aynı yeri denk getirmiyorlar ama diğerlerinde denk gelebiliyor gördüğün gibi. Yani ne yapman gerekiyor? Konulara çalışırken işte şu tabloya şöyle, ben bunu da inşallah PDF olarak ekleyeceğim. İncelemeni istiyorum. Bakmanı istiyorum. Yani ne sormuş? Bugüne kadar acaba ne sormuş? Bu soruları bence bir yerden bul ve çöz. Yani internette falan PDF'ini bulabileceğini düşünüyorum. Bu soruları çözmen iyi olur. Onun dışında Hepinize şiddetle tavsiyemdir ki şöyle yaklaşayım öyle konuşayım. Şiddetle tavsiyem Milli Eğitim'in sorularını kesinlikle ve kesinlikle çözün. Yani sizin elinizdeki kitaplar olabilir atmadıysanız. Attıysanız da sizin girdiğiniz seneki veya işte şu anda şu anki yeni müfredatı değil de işte şu an eski müfredattaki kitapları indirip PDF'lerini indirip oradaki soruları, kitap arkasındaki soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Yani birkaç soru oradan geliyor. Bak çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ha, kimya branşı olarak söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Birkaç soru bu Milli Eğitim kitabındaki sorulardan geliyor. Onu söylemiş olayım dostum. Kesinlikle oraya bakıyoruz. Bu bir. İkincisi, ya hocam az bir zaman kaldı. Şunun şurasında Milli Savunma Üniversitesi sınavına çok bir şey kalmadı. Nasıl çalışacağım? Çok hızlı bir şekilde halledebilirsin. Kritik konular kampına giriyorsun. 12 günlük kritik konular kampını izlediğinde tam olarak işte bu MSÜ sınavında şuralardan çok geliyor dediğim yerler var ya. TYT'de de aynısını yapmıştım zaten. İşte buralara yoğunluk verdiğim bir ders anlatımı var burada. Oralarla ilgili sorular çözüyorum. Önce kritik konuların sayısalcıysan 12 gününün tamamını, eşit ağırlık sözel ve işte dilciysen de ilk 8 gününü izleyerek çok rahat bir şekilde sayısalcılar 7'de 7, eşit ağırlık sözel ve dilciler 7'de 6 yapabilir. İlk 8 günü izleyerek 7'de 6, tamamını izleyenlerse 7'de 7 yapabilir. Çünkü tam olarak buradaki analize göre hazırladım. Yani en fazla nerelerden soru çıkıyorsa oralara ağırlık verdim. Oralara daha böyle detaylı şekilde baktım ve önce bu kampı izliyorsun. Sonrasında da Ocak soru çözümüyle genel tekrarı hazırladım. Onu da kanala yükledim. Onu da kritik konuların içerisine de altına da dahil ettim. Onu da izlemeni tavsiye ediyorum. Çok güzel sorular var. Bu şekilde güzel bir tekrar yapabilirsin. Milli Savunma Üniversitesi sınavı öncesinde hazır hale gelebilirsin dostum. Evet, işte sınavın aşağı yukarı analizi bu. Korkmana gerek yok. Zaten Milli Savunma Üniversitesi sınavına girenlerin çoğunluğu kendini denemek için giriyor. Devletin hazırladığı bir deneme sınavı olarak bakıyor olabilirsin. Evet, bu sınav çok değerli. Çünkü tüm her şey gerçek. Müthiş bir prova olacak senin için. Eğer tabii ki asker olmayı düşünenler için ayrı bir şey var zaten. Heyecanı olacaktır tabii ki. Asker olmayı düşünenler, yani Milli Savunma Üniversitesi'ne girmeyi düşünenler tabii ki bu işi daha da ciddiye alacaklardır. Ama kesinlikle ve kesinlikle ister prova olarak gir, ister buradan üniversiteye, Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek için olsun, ciddiye alarak gireceksin zaten. Yani daha böyle gerçek o provayı yaşaman gerekiyor. Çünkü sınav psikolojisi dediğimiz şey insanın aşması gereken bir durumdur. Bu sınava girdikten sonra bunu aşacağına emin olabilirsin. Öyle söyleyeyim. Çünkü bir kere yaşıyorsun o şeyi, o stresi. Geliyorlar gözetmenler, şu bu, böyle her şey çok güzel dizayn edilmiş. O bakıyor, girerken üstünü aranıyor falan. Her şey diğeriyle aynı zaten. Ne oluyor? Onu bir daha bir yaşıyorsun.
Diğerine girdiğinde, yani TYT AYT'ye girdiğinde o stres birazcık düşüyor dostum. Onu söylemiş olayım. Gerçekten stresin düşecek. O yüzden bu sınava girenler iyi bir prova yapmış olacaktır TYT AYT öncesinde. İnşallah buradan üniversiteye girmek isteyen, yani asker olmak isteyen arkadaşlar da dediğim yerlere özellikle dikkat etsinler. Hızlı bir tekrar için kritik konular kampına baksınlar. Çok faydasını görecekler. Onu söylemiş olayım. Tabii ki sadece ben değil, diğer hocalarımın da kritik konular kampları var. Onlara da bakmalısınız ki şu kalan sürede zamanını iyi değerlendirirsen hepsine bakabilirsin. Gerçekten çok da faydasını göreceksin. Buna emin ol. Evet dostum, yeterince konuştum. Sana sınavda başarılar diliyorum. Dikkat etmen gereken noktaları söyledim. Bol soru çöz bak. Gerçekten bol soru çöz ve şurada çok bir şey kalmadı. Hem Milli Savunma Üniversitesi sınavına hem de YKS sınavlarına. O yüzden şu son kalan günlerini iyi değerlendir. Verimli değerlendir. Hocam yetişmez. Ya yetiştiği kadar, yetiştiği kadar. Ya direkt kestirip atma. Devam et. Sonuna getir. Yani işin sonuna kadar bir çalış. Ondan sonra şey yap. Aa, olmadı. Tamam, ondan sonra karar vereceğin bir şey bu. Sonuna kadar götürmen gerekiyor. Şu anda vazgeçemezsin. Çalışman lazım. Artık buraya kadar çalışın. Yani buraya kadar çalıştığın emeğe yazık. Buradan sonra bırakılır mı? Bırakılmaz. Devam ediyorsun. Bak, kritik konular kampı dediğim gibi sana ciddi bir yol kat ettirecek ve bırakmadığın için de mutlu olacaksın. Buna emin olabilirsin. Sana güveniyorum dostum. Bırakmayacağına eminim. Klasik lafımla bitireyim. 2 fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Görüşmek üzere.